Bugün bu taş oyma totemleri gezeceğim. O kadar çoklar ki devlet dairelerinin bahçesinde, restoranlarda, parklarda, her yerde bu totemler var. Tepede parkta da bir tane büyük var. Savaşçı totem. Görelim, video ve fotoğraf çekelim. Hemen başlıyoruz mesela. Sokak lambasının direğinde, şurada da var. Burası sebze meyve satan kooperatif. Burası da takı ve hediyelik eşya satan kooperatif. Kadınlar yapıyor hep birlikte ve birlikte satıyorlar. Bu kooperatifin bahçesinde de var. Hatta <laughs> duvarlarında da. Bu da böyle bir totem burada. Burası hemen limanın yanında. Güzel yere yapmışlar. Buradaki en güzel restoran da burası. Limandan çıktık. Merkez. Ana cadde burası. Böyle kordon boyunca bir kasaba. Sancak mı iskele mi? İskele. Peki. Bakın şu taştaki desenlerin güzelliğine bakın. Şöyle bir desen çerçevesi var. 1590'larda keşfedilmiş Markizler, İngilizler, sonra Amerikalılar, son olarak da Fransızlar almış. Yaklaşık 100.000 nüfusu varmış ilk keşfedildiğinde. Ama aynı Karayipler'de olduğu gibi Avrupa'dan gelen kaşifler hastalıklar da getirmişler. Grip, zührevi hastalıklar. Onlarla beraber çok kısa sürede halk kırılmış burada. 3000'lere kadar düşmüş.
Şurada güzel bir balık var. Karayiplerle buranın farkı şu. Karayipler'de yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 600 bin kişi katledildi orada. Karayip kabilesi oradaki en vahşi kabileydi. İngilizler ve Fransızlar, İspanyollar onları silahlandırdılar ve diğer adalara saldırtıp diğer ada yerli halkını katlettirdiler. Çoğunu da yemişler zaten. Bu yok etmenin dışında salgın hastalıklardan da çok fazla ölen olmuş Karayipler'de. Ama oradaki nüfusun yok olmasının sebebi gerçekte ciddi bir katliam, soykırım. Yeni 1800'lerde yapılan keşiflerde kaşifler eski yaptıkları hataya düşmüyorlar. Buradaki halkla barışık yaşıyorlar. Buradaki kültürü, buradaki yaşamı, onların normal günlük hayatını koruyorlar. Siz bu şekilde yaşayın ama limanlarınız, <laughs> madenleriniz, işte önemli kaynaklarınızı biz kullanacağız. Onun için burada çok fazla katliam yapmamışlar. Ne yazık ki hastalıklardan çok fazla ölen olmuş burada. İstemsiz. <laughs> İstemeden öldürmüşler. En son Fransızlar alıyor. Fransızlar gerçekten bunlara sosyal hak tanıyor. Fransız vatandaşı oluyorlar. Sağlık hizmeti, eğitim, okul, normal vatandaş ediniyor bunları. 1800'lerden beri de Fransa'nın okyanus aşırı bir eyaleti burası. Limandan çıkıp bu ana cadde boyunca yürüdüğünüzde sağlı sollu her yerde totemler ve bu Polinezya'ya ait buraya özgü desenler görüyorsunuz. Genelde de Polinezyalılar o desenlerden vücutlarına dövme yapıyor. Bunlar acaba ekonomi tanrıları mı? Bunlar güzel ama.
<laughs> Burası tam kavşak. Görüyor musunuz? Trafik tabelalarına bile yansımış. Ve o bahsettiğim desenler. Polinezya'ya özgü desenler. Balinalar, köpek balıkları, işte ağaç, çiçek. O tip şeyler de oluşturuyorlar. Duvarlara, vücutlarına, her yere yapıyorlar. Çok sevimli olmuş. Tovi I <laughs> Tovi 17 kilometre. AKP 49 kilometre. 1892'deki ada yerlileri. Da o dönemki misyonerlerden. İnanılmaz. Ellerinde savaş baltaları, üzerlerinde meyve dallarından, hayvan kıllarından yapılmış kıyafetler. Harika.
You understand French?
No, <laughs> but I try. I think
Come from 1,500.
come from, okay. 1500. Yeah. Su ve çöp parası. Suyu ödüyorsunuz, çöpü de. Su da çöp de sınırsız. Dilediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Yaklaşık 15 dolar. Gayet makul. Bonjour. Fatih diyor bizde diyor şişman demek diyor. Fatih.
Yes, it's good.
Merci beaucoup. And good day.
Bon séjour.
Bon séjour. Su ve çöp ödememizi de yaptık. Belediye hizmeti gibi değil mi?
Yine adanın yönetimine ait eski bir bina. Mimarisi harika. Ama bakın bahçede ne var? Bunlar ciddi eski begonviller. Vay be, ekmek meyvesi ağacı. Wow. Şurada da küçük fidanı var. Üzeri de dolu. En çok sevilen meyve bu. Bunu kızartıp yemek. Deniz kenarında güzel bir mezarlık. Bu çok güzel kokuyor. Nefis bir kokusu var. Kadınlar hep kulaklarına bundan takıyor. Bizim Melisa'yla aynı kokusu. Harika. Melisa akşamları kokuyor galiba, değil mi? Her yerde bu kanolar var. Çok seviyorlar. Akşamları kadınlar, yaşlılar, gençler, grup kanolar, tek kanolar hep kano üzerindeler. Evet, dolaştık ve sahile çıktık. Buradan sonra bizim demir yeri. Polyester. İki tane kano var burada.
Eskiden bunları ağaç gövdesinden oyuyorlardı. Bu yandaki de öyle. Küçük ağaç gövdesinden oyulmuş. Denge bu. Şimdi yeni çağda fiberden yapıyorlar. Ne kadar ince o kadar az, o kadar az sürtünme, daha hızlı. Atalım kendimizi suya be ya. Su çok güzel. Tam kıvamında. Hiç üşümüyorsun. Öyle çok ılık da değil. Tam kıvamında. İyi geldi. Limanın üstündeki parkta yapılmış totem ve savaşçı heykeli. Biraz önce aldı bir tane. Küçük balığı geri attı. İşte bu etik. Doğaya karşı ahlaki davranış. Bizim akyalara benziyor. Jackfish gibi.
C'est bon pour manger.
Yeah, nice. Renkleri çok güzel. Yeah.
Voilà.
Yeah, jackfish benim Agadir'de oltayla yakaladığım. Bu şeyle alıyor, tüylüyle. Altın iğne.
Numéro 10.
Merci beaucoup madame. <laughs> Limanın üzerindeki Totem Park'a geldik. Nuki Hiva.
Mercanlardan ve kemiklerden yapılmış. Merhaba delikanlı. Burası aslında bir kale ama daha çok toprağın altında. Odalar ve mevziler, top mevzileri. Öyle sur, burç gibi yerleri yok. Koyun tam ortasında hakim tepe ve merkeze, ana karaya bağlı. Burayı mevzi yapmışlar. Şimdi park. Bu parka da çok büyük bir tanrıça heykeli ve savaşçı yerli heykeli yapmışlar. Şöyle liman hemen aşağıda. Restoran ve manavın olduğu, hediyelikçinin olduğu yer şurası. Kasabanın tamamı da burası. Gördüğünüz bu binalar. Merkezi idari binaların tamamı limanın çevresinde. Şu plajda yüzdük. Aşağıda da ablanın balık tuttuğu plaj. Burada bir bilgi panosu var. İngilizce bilenler buradan okuyabilir. Ve Fransızca bilenler lütfen yorumlara yazın. Biz de öğrenelim. Böyle göründüğüne bakmayın. Çok ciddi büyük. Bayağı büyük. Hep mercanlardan yapmışlar. Şimdi yakından bakarsak bu şekilde tamtamlar, tamtam davulların üzerindeki detaylar da güzel. Şöyle küçük ayak izini koymuş bir çocuğuyla beraber. <laughs> Bebek ayak izi var. O da güzel bir detay. Yere böyle herhalde yapanların, yapan sanatçıların, çalışanların anıları.
Topraktan yapılmış sıvama. Yerel çamur kullanılmış yani. Çok güzel malzeme. Taştan ya da çimentodan dökmekten çok daha iyi. Yapının içi nefes alsın diye ızgaralar bırakılmış. Ki rutubetten ya da başka şeylerden bozulmasın diye. O da çok mantıklı. Bu şekilde buradan geçilebiliyor. Ve diğer heykele çıkılıyor buradan. Pek hoş bir manzara değil ama biz sanatsal olarak bakıyoruz. Sanatta da tıpta olduğu gibi ayıp yoktur. Benim burada birinci haftam, bir hafta oldu. Dün giriş işlemlerini bitirince artık adayı gezip video çekmeye başladım sizler için. Sizler de buraları görün, gelin, kendi kültürünüzle bu kültürü yaşayın. İnsanlar sizi, siz insanları tanıyın. Keyif alın.
Ça marche. Merci, Nana.
<laughs> Dingi Parkı'nın haline bakın ya. Tabii akşam yemeğe çıkıyor insanlar. <laughs> Bonjour. Sular yükselmiş. Dingi sayısı artmış. Zor çıktık. Kiminin halatı, kiminin küreği, hepsi birbirine girmiş.
Aşağısı balık kaynıyor. Çeşit çeşit. Sahil, mercan ve deniz kabuğu kaynıyor. Yani <laughs> inanılmaz. Ne kadar az insan o kadar daha doğal.
Ben suda olmalıyım yahu. Yani suyun altında, suyun altını görmeliyim. Dalmalıyım, çıkmalıyım. Özlemişim.